Karaköprü Belediyesi gençlere yönelik bir projeye daha imza attı.
Bizim çocuklarımıza, gençlerimize bir sözümüz vardı. Biz sizi sokakta sizin top oynamanıza, sağlığınızı, güvenliğinizi tehlikeye atmanıza.
Batıkent Mahallesi'nde tamamlanan semt sahasının açılışı törenlerle gerçekleştirildi.
Allah hayırlı uğurlu etsin. Hadi. Tebrik ediyorum hepinizi. Hadi sağ olun. Kıymetli başkanım.
Semt sahası dışında gençlerin spor yapmasına teşvik etmek için başka bir projeniz var mı?
Gençleri çok farklı noktalarda düşünüyoruz. Bir, spor yapmaları. İki, bedenlerinin gelişebilmeleri için onlar için yüzme havuzları projeleri devreye girecek. Yine zihin ve konsantrasyon merkezini Karaköprü'de açacağız. Çocukların daha bir konsantre ve sosyalleşebilmeleri için. Tabii onların eğitimleriyle ilgileniyoruz, okullarıyla ilgileniyoruz. Bizim için gençler ve çocuklar önemli. Gençlik merkezlerimiz tamamıyla şu an tüm uzmanlar tarafından her branşta, her alanda kurslar veriliyor, eğitimler yapılıyor ee, ve bu düzenli bir şekilde yapılıyor. Yine e, gençlerimizin okuma salonlarımızda, kütüphanelerimizde eğitimlerine destek veriyoruz. Bununla birlikte bilimle icat e, çıkarabilmeleri için bilim merkezimiz aynı şekilde gençler için hizmet veriyor. Çocuklarımızın, gençlerin gelişimine önem veriyoruz Karaköprü Belediyesi olarak.
Karaköprü Belediyesi'nin gençlik ve spor alanındaki yatırımları genel olarak nasıl bir stratejiye dayanıyor?
Şöyle, biz e, vatandaşı dinliyoruz. Biz halkı dinliyoruz. Sokaktayız. Çocukların bize talebi neyse o noktada hareket ediyoruz. Şimdi siz çok büyük projeler yapabilirsiniz ama önemli olan halkın, sokakta yaşayanların sizden istediğidir. Bizden istenilen yüzme havuzları, bizden istenilen futbol sahaları. Biz de her semtte, yani mahallenin dışında her semtte o çocukların oynayabileceği alanlar oluşturuyoruz.